Merhaba çocuklar. Bu hafta sizler için güzel bir boyama etkinliği seçtim. Biraz nostalji yapacağız. Belki annelerimiz, babalarımız bu faaliyeti hatırlarlar. Eminim onlar da çok yapmışlardı ama farklı bir malzemeyle. Biz çocukken mumlar alırdık çocuklar. Akşamları elektrikler gittiği zaman uzun böyle beyaz mumlarımız vardı. Onları yakar, onları keyifle izlerdik. Onunla öğretmenimiz bizlere faaliyet yaptırırdı. Mum boya gibi. Mum zaten yağlı bir malzeme. Beyaz mumla kağıdın üstüne çizgiler çizmemizi isterdi. Çizerdik, çizerdik ama gözükmezdi. Mum ya, beyaz, kağıt beyaz, göremezdik. Öğretmenimiz sihirli bir boya yapmak üzere olduğumuzu söylemişti. Çok heyecanlandık. Sonra öğretmenimiz sulu boyayla yanımıza geldi. Önceden hazırladığı renkli bir boyayla yanımıza konuverdi. Daha önce göremediğimiz ama çizdiğimiz o çizgileri gözükeceğini iddia ediyordu. Şaşırmıştık. Almıştı öğretmenimiz fırçayı ve başlamıştı boyamaya. Baktık beyaz beyaz bir şeyler çıkıyor. Sonra biz de fırçayı alıp devam etmiştik. Her yeri sulu boyayla boyamamıza rağmen daha önce mumla çizdiğimiz yerler boyanmıyordu ve oralar beyaz kalmıştı. Çok şaşırmıştık, çok mutlu olmuştuk. Meğersem onun bir mantıklı sebebi varmış çocuklar. Mum boya ya da mum ya da pastel boya. Bugün pastel boya kullanacağız. Yağlı bir boya olduğu için üstünden suyla geçtiğimiz zaman o yağ suyu itecektir. O yüzden üstünü tamamen sulu boyayla boyasanız bile pastel boyanın ya da mumun üstü kapanmayacaktır. Böylelikle ortaya çok neşeli, keyifli bir faaliyet çıkmış oluyor arkadaşlar. Gelin biz onu bugünkü haliyle yapalım. Bunun için sizlerden canlı renklerde bazı pastel boyalar isteyeceğim. Sarı olur, turuncu olur, pembe, yeşil, mor, size kalmış. Mavi. Yeter ki canlı, açık, cıvıl cıvıl renkler olsun. Bununla sayfamızın üstüne bastırarak, bakın burası çok önemli. Bastırarak biraz çizgiler çizeceğiz. Bunun için örnek faaliyetimizi sizler için astık. Ben onun size yapılışını göstereceğim. Öncelikle ilk rengimizi alıyoruz. Bastırarak Eğri çizgiler çiziyoruz. Bıraktığım yerden yeşil boyamı bırakıp başka bir renk alıyorum. Bıraktığım yerden onunla devam ediyorum. Ve böyle dalgalı dalgalı boyuyorum. Sonra turuncuyu da bırakıp pembeyle devam ediyorum. Ama unutmayın arkadaşlar, bastırarak boyamamız çok önemli. İyicene bastırdığınızdan emin olun. Dediğim gibi istediğiniz gibi çizebilirsiniz. Sadece çizgisel olmasına özen gösterelim. Burada bıraktım. Geriye sarı rengim kaldı. Bunu da kullanıyorum. Siz sıralamada istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz çocuklar. Ve son olarak morla devam ediyorum. Çizmeyi unuttuğum yerler varsa oraların üstünden morla geçiyorum. Çizgilerimiz çok olabilir çocuklar. Çok güzel duruyor. Ve şu şekilde çalışmamın boya kısmını, pastel boyayla olan kısmını tamamlamış bulunuyorum. Bakın sizler de böyle dairesel bastırarak çizgiler çizebilirsiniz. Evet, şimdi bunları çizdim. Ama daha öncesinden hazırladığım mavi sulandırılmış akrilik boya ile yapabilirsiniz. Ya da direkt sulu boyanın kendisini de kullanabilirsiniz. Ben sizler için önceden sulandırılmış çok az bir akrilik boya ile yarım bardak su, ama boyanın az olmasına özen gösterelim. Boyamı hazırladım, karıştırdım. Şimdi kalın bir fırça ile çalışmamın üstünden geçeceğim. Bakalım pastel boyalar kapanacak mı, kapanmayacak mı? Deney gibi bir faaliyet bizi bekliyor. Fırçanızı hızlı ve yatay kullanmaya özen gösterin. Sanırım başarılı olmuşuz. Bastırarak boyamışım ki pastel boyaların üstünü boyamama rağmen sulu boyayla boyanmıyor. Şu an kameralardan beni izliyorsunuz ama bunu eminim sizler yapınca, kendi gözlerinizle görünce daha da çok iyi anlayacaksınız. Çok heyecanlı bir etkinlik. Aman Allah'ım! Bütün pastel boyayla çizdiğim yerleri boyamama rağmen, sulu boyayla boyamama rağmen kapanmıyor. Adeta pastel boya sulu boyayı itiyor üstümden. Nedenini söylemiştim.
Çünkü pastel boya çocuklar yağlı bir boyadır. Ve yağ ile su karışmaz. Yağ suyu her zaman üstünden iter. O yüzden pastel boya ile boyanmayan yerler sulu boya ile boyanıyor. Ama pastel boya ile dokunduğumuz yerler, bakın bastırıyorum, ona rağmen boyanmıyor. Bütün yüzeyi boyarken biraz dikkatli olalım. Ben biraz sakarım herhalde, bir iki damla damlattım. Hemen bir mendil yardımıyla masanızı temizleyebilirsiniz çocuklar. Boyamama devam ediyorum. Tüm yüzeyi boyadığımdan emin olmam lazım. Hiç beyazlığın kalmaması lazım. Evet, sanırım yavaş yavaş sonuna geldik. Çocuklar, üstünde su birikintisinin olmamasına özen gösterelim. Yoksa kuruması zorlanabilir. Eğer bir yerde boya fazlalığı varsa onu alıp diğer sayfalara yayabilirsiniz. Yırtmadan, bastırmadan. Hazır mısınız? Ve o kadar boyamama rağmen pastel boyalı yerler boyanmadı. Biz buna sihirli boya çalışması diyoruz. Ya da batik çalışması da diyoruz çocuklar. Bazen öğretmenlerimiz sizinle haydi çocuklar batik boyası yapacağız derse bilin ki faaliyetiniz budur. Kurumadan önce burada faaliyetinizi sonlandırabilirsiniz. Ama eğer ıslakken bir şeyler daha eklemek istiyorsanız üstüne çok az olmak şartıyla şeker, toz şeker ya da tuz serpebilirsiniz. Çalışmanıza doku verecektir. Kuruyunca çok eğlenceli oluyor çocuklar. Kuruduğu zaman dokunduğunuzda tabii fazlasını silkelemeniz lazım. Faaliyetiniz şimdi tamamlanmış oluyor. Ve bu şekilde çalışmamızı sonlandırıyoruz. Dediğim gibi istediğiniz çizgilerle bu çalışmayı yapabilirsiniz. Resim çizebilirsiniz, çiçek çizebilirsiniz, kalp bile çizebilirsiniz. Hatta bembeyaz bulutlar bile çizebilirsiniz. Sonra istediğiniz bir sulu boya rengiyle üstünden geçtiğiniz zaman göreceksiniz ki pastel boya ile boyanan yerler boyanmıyor. Onun yerine beyaz sayfa boyanıyor. Çocuklar, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Ben çizgiyle yapmak istedim, canlı renklerle, ama çizeceğiniz şeyi tamamen sizlere bırakıyorum. Ve sonuçları çok merak ediyorum. Umarım okullar bir an önce açılır, bizler de kavuşuruz. O zaman yaptığınız çalışmaları görmeyi sabırsızlıkla bekliyorum.
Eğer daha öncesinde yaparsanız bizlere ulaştırabilirsiniz görsellerinizi. Sizleri çok öpüyorum. Görüşmek üzere.